Nerede gördün peki?
İkinci katlı bir koridorda.
Gel bakalım hemen, gel. Ajanın okula girdiği ana dair bir kayıt yok. Sanki hep oradaymış gibi. Bir an görünüyor ve sonra kayboluyor. Ve tekrar ağacın arkasına geçiyor. Oradan gözden kayboluyor. Tarık, kapının arkasındaki ağacı kontrol etmeni ve bir haftalık kayıtları gözden geçirmeni istiyorum. İlginç bir şey görürsen beni hemen haberdar et. Bekliyorum.
Ne yapacağız hocam?
Selim, sen hemen o parçayı incele. Neymiş ve ne amaçla buraya bırakılmış bunu öğrenmemiz gerekiyor.
Baş üstüne.
Selim, hayalet sence neyin peşinde?
Henüz çözemedik. Bir süredir Yiğit Efe'nin kolundaki bilekliğin peşinde. Bu işin de peşini bırakacak gibi değil.
Meraklanma evlat. Geleceği varsa göreceği de var. Biz buradayız. Sen işin başına dön. Ha Selim. Kendine dikkat et evladım.
Tabii hocam.
Uzaklardan gelen bir üçlük ve... Sayı. Evet, pas aldı. Bombeli bir atış. Sayı.
Şahin ne yapıyorsun?
Robot kolun nasıl atış yapacağını deniyorum aslan. Evet, bomboş kaldı. Geliyor. Bir sayı daha. <laughs>
Sayı, sayı.
Aa, ya ben böyle mi atıyorum sana?
Al sana sayı.
Oo, beyefendiler teşrif etmiş. Hoş geldiniz.
Neredeydiniz siz?
Sana ne kardeşim? Başka bir işimiz vardı.
Ne işiymiş o?
Robotu mu buldunuz yoksa?
Yok ya, bulmadık robotu. Ya başka bir şeyle meşguldük.
Aha yaptınız buna. Ha? Nasıl güldünüz bu robota? Hiç yakıştıramadım çocuklar size. Çok kırıldım, çok. Keşke seni yalnız bırakmasaydım. Keşke o gün her yeri tek başıma silseydim, seni bekleseydim. Benim yüzümden! Benim yüzümden!
Benim yüzümden ne olacak? Bu nasıl girecek kendi? Ha?
Sadi abi gerçekten yanlışlıkla oldu.
Özür dileriz Sadi abi.
Kendi ellerimden gömecektim bunu. Lütfü Hoca dedi ki üzülme bu kadar dedi. Çocuklar yenisini yapar dedi. Yapar mısınız çocuklar ha? Bunun yenisini yapabilir misiniz?
Tamir ederiz Sadi abi. Sen merak etme.
Evet abi. Hatta yanına bir tane daha temizlik robotu yapacağız.
Hakikaten mi lan? Gerçekten yapar mısınız?
Hakikaten abi. Böyle kardeş kardeş süpürürler artık. Jetonla beton.
Sahi mi? Yapar mısınız?
Hem de en iyisini yaparız abi.
O zaman e, çocuklar bunu şey ekleyebiliyor musunuz ya? Halı yıkama. Ha? Cam, cam silme. Cam silme de eklerim. Cam silme silsin. Sonra şey de yapsın mesela. E, bu yukarılar elim yetmiyor benim. Bu kapı üstlerine, dolap arkalarına her yere girsin çıksın. Giderken bir de parfüm sıksın. Onu da koyalım. Ha? Nasıl?
Ne? Parfüm mü? Yok bir de uçsun.
Olur, güzel. Güzel fikir. Yapabilsek misin?
Sadi abi sen liste çıkar. Yaz bunları. Biz şimdi uyuyalım. Yarın bakarız.
Tamam, çok iyi fikir. Siz uykunuzu iyice alın. Bunu biz şey de yapalım. Alışverişi falan gönderelim. Fatura ödesin. Değil mi? Ben bunu düşüneceğim. Aferin.